Kara delik dev bir yıldız içine çöktüğünde oluşur. Yani yıldız artığıdır. Büyük yıldızlar maddeyle doludur ve çok ağırdır. Böylece çöktüğünde ağır ve yoğun bir kütle oluşur. Bütün enerjisini yakarak kara deliğe dönüşen bir yıldız sonunda...
Yavaşla Mia, yavaşla.
Bir kara delik... Bir yıldız içine çöktüğünde oluşur. Yıldız artığıdır. Yıldızlar maddeyle tıka basa doludur. Yıldız bütün enerjisini yakarak içine çöker, yoğunlaşır ve kara deliğe dönüşür. Bir arabanın bütün benzini yakması gibi yani. Kara delikler sönmüş yıldızlardır.
Müthişsin. Gerçekten inanılmaz Lamia.
Harika, bravo.